Merhabalar, iyi akşamlar. Hemen bir başlangıç yapmak için geceden sesleniyorum size. Bugün gerçekten çok güzeldi. Önden spoilerını vereyim. Ee, şimdi sabahki hazırlanmamdan başlıyor video. İyi seyirler, bay bay.
Saat on iki buçuk. Ben saat onda uyandım. Ee, sonrasında zaten hazırlanmaya başladım. Bugün denemede, ya bugün kurumda sınav var. O yüzden zaten birde gidebiliyorum. Ama ben şey diye hayal etmiştim. Böyle estetik bir şekilde kahvemi alacağım, gideceğim. Ondan sonra T Y T matematik denememi çözeceğim. Sonra oradan kütüphaneye geçerim diye düşünüyordum. Ama kombinimi yapmam çok zamanımı aldı. Şu an saçım berbat. Gösteremeyeceğim ama yani gerçekten bir şey söylemek istemiyorum. Ya, ya çok sinirliyim. Bir de playlistimden hani şarkı dinliyorum, tamam mı, sakinlemek için. Böyle şarkılar da bağırıyor, böyle bağırıyor. Kulağımı şişirmek için bağırıyor resmen. Vaa diye bağırıyor böyle, iyice sinirlerim bozuluyor. Böyle şarkıya sövüyorum. Git buradan falan diye böyle listemden çıkarıyorum. Neyse. Büyük ihtimal iki gün sonra tekrar ekleyeceğim. Diyeceğim yani şu an gidiyorum. E, toparlandım, burada eşyalarım var. E, çantama yerleştireceğim. Ondan sonra gideceğim. Bir de yarın üç dört beşe giriyormuşum. üç dört beşe keşke bugün girseydim. Hem size daha erken bahsederdim. Ama ne yazık ki yarın gireceğim. Ee, size ajandamı göstereceğim. Ama şöyle güzel günlük güneşlik bir yerde göstereyim de. Heh, buldum. Bu haftam bu şekilde. Ee, kardeşim doğum günü hediyemi aldı. Kumpirliydik arkadaşımın, onu yapıştırdım falan böyle. Bu hasta olduğum gün e, yattım. Cuma'yı pek doldurmamışım. Bugün de cumartesi. Buraları da dolduracağım yani. Akşam doldururum büyük ihtimalle. Bugün özel ders yok.
Evet, artık burada seslendirmeye geçiyorum. Kütüphaneye geldim. E, T Y T matematik denemesiyle başladım. Ama geldiğim zaman e, saat bir buçuk gibiydi ve ben daha kahvaltı yapmamıştım. Kahvaltı falan yaptım. Anca yani açıkçası arkadaşlarımla da birazcık oturduğum için saat üçte başlayabildim diyebilirim. Ama zaten dokuza kadar kütüphanede kalacağım için pek de sıkıntı etmedim. Belki de o yüzden zaten bu kadar rahattım. E, T Y T matematik denemesi çözdüm. E, dört yanlışım çıktı sanırım, yanlış bilmiyorsam. Hatırl ya gösteririm zaten size, siz izleyin. Tamam, ben şu an alakasız gösteriyorum, size çözdüğüm şeyleri gösteriyorum. Ee, işte bu gördüğünüz üzere A Y T fizik denemesi çözdüm. İki tane T Y T fizik, yok iki tane T Y T fen denemesi çözdüm üç dört beşten. Çözümlerini de buldum. Geçen gün birazcık söylenmiştim, kusura bakmayın. üç dört beş daha geçen hafta yayınlamışsınız hatta. Gördüğünüz üzere evet dört yanlış yapmışım ama iki saat sürdü. Bilerek yani birazcık <laughs> yayıla yayıla çözdüm. Ee, sonrasında zaten diğer denemelerimin analizlerini yaptım. Bir sürü denemenin analizi kalmıştı. E, denemelerin analizleri neden bilmiyorum, birazcık zaman aldı. Ama sıkıntı değil. Yani sonuçta öğreniyorum. Birisi yorumlarda sormuştu hani nasıl analiz ediyorsun diye. Onu söylemek istiyorum. Size bu videoda o defterimi göstermedim ama yarın gösteririm büyük ihtimalle. Nasıl yaptığımı da gösteririm. Her gün çözdüğüm denemelerin hani gün sonunda gidip açıyorum defterimde. Eksik konular neyse artık onlara çentik atıyorum. Çentik ne demek?
Yani gidiyorum o konuların e, adlarını yazıyorum ve sürekli genel zaten aynı konulardan çıkıyor yanlışlarım. Mesela sürekli benim kaldırma kuvveti, optik, elektrik, yani fix bunlar yanlış çıkar bende. E, onlara mesela çentik atıyorum ve haftanın sonunda veya ayın sonunda baktığımda en çok çentik hangi konuda varsa o konuyu çözüyorum ve öyle eritiyorum yani. Evet, şimdi otuz saniye size nasıl analiz yapılır diye anlattığım için artık videonun kapağı denemeler nasıl analiz edilir olacak. Ee, şu anda buraya kadar izlediyseniz ve başlıklı neden bunu yazdığını hala anlamadıysanız. Evet, bu yüzden size otuz saniye nasıl analiz yapılacağını anlattım. Ya daha devamı da gelir bu arada. <laughs> Daha merak ediyorsanız anlatırım. Sorularınız varsa lütfen sorun. Bir de soru cevap yapmayı düşünüyorum. Eğer onaylarsanız lütfen fikirlerinizi belirtin. Ee, sırf böyle soru cevap için herhangi bir konuda işte video yapabiliriz. Ee, bir de düşünüyorum yine geçen senelerde yaptığım hatalarımdan da bahsedeceğim bir video çekmek istiyorum. Video hakkında konularınızı, ya fikrinizi belirtebilirsiniz. Burada size saati göstermeye çalışıyorum ama bir türlü netlemiyor bu arada. Yani çok sinirliyim burada. Saat ona geliyor. Kütüphanede bayağı kaldım bugün. Ee, totalde bir işte ona kadar kaldığıma göre yedi saat kalmışım. altı saat çalışmışızdır yani. Öyle, umarım siz de çalışıyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Bay bay.